Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. Tek katlı tencerenizi değiştirin. Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. El yakmayan tencere Termosoft. Tasarruflu tencere Termosoft. Can yakmayan tencere.
6 saat süren sıcaklık, el yakmayan tencere. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere. Tencerenizi değiştirin, mutfağınızı geliştirin. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere.
Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. Can yakmayan tencere.
Zeytinyağlı ıspanaklı sultani hazırlayacağız. Menümüzün ikinci yemeği. Evet, 1 kilogram ıspanak, 1 adet kuru soğan, 3 adet karışık biber, 1 su bardağı süt, 1 tatlı kaşığı tuz, karabiber, pul biber, baharatlarımızı ilave ediyoruz. 5 yemek kaşığı zeytinyağı, 50 gram lor peyniri ve 1 adet de yumurta sarısı. Evet.
Evet, şimdi sevgili izleyicilerimiz, zeytinyağlı ıspanak sultanı yapacağız. Şimdi bu da çok farklı bir yemek, zeytinyağlımız olacak. Çok farklı bir lezzet olacak ve çok farklı bir sunum olacak. Şimdi
Bol vitaminli, bol demirli, bol kanlı.
bol vitaminli olacak. Evet.
<laughs> Öyle değil mi?
Şöyle,
Kanlı dedim çünkü biliyorsunuz ıspanak da ne yapıyor? Vücudumuzdaki kan oranını arttırıyor.
evet, şöyle iki tane tenceremizi alalım.
Demir deposu.
Şöyle ocağımıza koyalım. Evet, istersen çaydanlığımızı alalım Ayşegül Hanım.
Evet, konuklarımıza çay ikram edelim.
O zaman ısıtalım, evet, şey yapalım.
Evet, içeriz değil mi?
Yani birazdan alabiliriz tabii. Hep beraber içeceksek neden olmasın?
Tamam, hep beraber içeceğiz.
Evet, şimdi sevgili izleyicilerimiz ne yaptık? Şöyle tencerelerimizi ocağımıza koyduk. Tencerelerimizi ocağa koyduktan sonra şöyle zeytinyağımızı alalım. İki tenceremize de şöyle yağımızı ilave edelim ve yavaş yavaş ısınsın. Şöyle ocağımızın altında yaktık. Şöyle bir tenceremiz için şöyle bir adet soğanımızı alalım. Onu şöyle ufak ufak bir doğrayalım. Soğanlarımızı tencereye ilave edeceğiz ve soğanlarımız pembeleşinceye kadar kavrulacak. O kavrulana kadar ben de ıspanağımı güzelce bir şekilde hazırlayacağım. Şöyle zeytinyağlı ıspanak sultanı için şöyle soğanlarımızı küçük küçük doğradık. Şu anda hazır. Hatta biz ne yapabiliriz? Böyle farklı bir tat olsun diye, lezzet olsun diye şöyle bir diş sarımsağımızı da içine ilave edebiliriz.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz, soğanımızı, sarımsağımızı doğradık ve şöyle güzelce bir şekilde tenceremize ilave ediyoruz. Malzemelerimizi tenceremize koyduktan sonra şöyle bir karıştıralım. Yavaş yavaş pembeleşince kadar kavrulsun. O kavrulurken biz de tekrardan şöyle ıspanaklarımızı bir alalım. Ispanağımızı zaten güzelce bir şekilde yıkamıştık, hazırlamıştık. Şöyle hemen şöyle çok fazla büyük olmayacak. Şöyle küçük küçük bir doğrayalım ıspanağımızı. Evet. Şöyle doğradıktan sonra şöyle geniş kabımızın içine ilave edelim.
Evet, ıspanaklar doğranıyor. Usta biz orada güzel bir eser daha dinleyelim izleyen konuklarımızdan.
Dinleyelim o zaman.
Sevgili Tolga Bey'den ve Meyzen Bey'den.
Evet, şimdi yine güzel bir eser daha seslendirelim eskilerden. Bir ay doğar ilk akşamdan geceden diyelim.
Oo, hadi bakalım.
Sevgili izleyicilerimiz için umut ediyoruz ki beğenirler onlar da.
Çok güzel sesiniz var maşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Beğeneceklerine eminim ben.
Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neyden neyden geceden. Şafkı vurur pencereden, bacadan, dağlar kışımış, yolcu üşümüş, nasıl edem ben? Uykusuz mu kaldın dünkü geceden, neydem neydem geceden? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar karamı açma yaramı, nasıl edem ben? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar karamı açma yaramı, nasıl edem ben?
Yüce dağ başından aşırdın beni, neydem neydem sen beni. Ey olmaz dertlere düşürdün beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Madem soysuz bende gönlün yoktu, neydem neydem yoktu. Niye doğru yoldan şaşırtın beni, dağlar karami, açma yaramı, nasıl edem ben? Niye doğru yoldan şaşırtın beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben?
Evet, ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum bu güzel eser için de.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet, çaylarınızı ben şöyle koydum ama Tolga Bey'e de uzatırsanız çok sevineceğim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şekeriniz de burada. Afiyet olsun diyoruz. Şimdi ne yapıyoruz usta? Soğanımızı güzel bir şekilde kavurduk.
Kavurduk. Evet.
Sonrasında bakın ıspanaklarımızı doğradık. Şöyle tenceremize ilave ettik ve ıspanaklarımızı pişireceğiz tabii ki.
Evet, şimdi ıspanağımızı güzelce bir şekilde kavrulurken biz de ne yapalım?
Bir yandan da ne yapıyoruz?
Şöyle bir beşamel sosumuzu hazırlayacağız. Şöyle beşamel sosumuz için şöyle 3 yemek kaşığı kadar unumuzu da tenceremize ilave edelim. Güzelce bir şekilde şöyle çırpıcımızla güzelce bir şekilde şöyle unumuzu kavuracağız.
Evet, yağımızı ilave ettik. Sonradan unumuzu 2-3 yemek kaşığı.
Evet.
Artık zaten beşamel sosunu izleyenlerimiz çok güzel yapmayı öğrendiler bizlerden.
Evet. Şöyle
Miktarını da kendiniz ayarlayacaksınız.
3 yemek kaşığı 8 lira zaten biz unumuzu koyduk ve güzelce bir şekilde kavrulurken hemen zaten yağımız ısınmıştı. Şöyle biraz karabiberimizi şöyle bir öğüttük. Ve hafiften şöyle biraz karıştırıyoruz. Şimdi unumuzu hemen tenceremiz ısındığı için unumuz kavruldu. Şu anda şöyle sütümüzü de içine ilave ediyoruz. Evet. Şöyle biraz da şöyle soğuk suyumuzu da
Biraz daha açıyoruz.
içine ilave edelim. Evet. Biraz daha açmamız gerekiyor.
Biraz tuzumuzu atabilir miyiz Ayşegül Hanım, size zahmet?
Beşamel sosuna mı?
Evet. Şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi güzelce bir şekilde unumuzu kavurduk ve ondan sonra karabiberimizi ve sütümüzü içine ilave ettik.
Şeker alabilir.
Ve şöyle biraz daha sütümüzden içine ilave edelim. Buyurun Ayşegül Hanım. Bu da sizin olsun.
Teşekkür ederim. Evet, yine süt içeceğiz tabii ki. Bugün yine her zaman dediğim gibi bakın bol vitaminli sebzeler, yemekler hazırlıyoruz sizlere.
Evet. Buna biraz daha ıspanak ilave edebiliriz. Biliyorsunuz o yavaş yavaş şöyle söndükten sonra şöyle tenceremizi.
Tamam. Evet, şöyle tamam. Heh.
Evet, şöyle beşamel sosumuz sevgili izleyicilerimiz hazır şu anda. Bir iki hemen kaynasın. Şöyle biraz da ıspanağımızdan tekrardan ne yapalım? Şöyle tenceremize ilave edelim.
Evet, o zaten ısındıkça, piştikçe ne yapıyor? Kendini bırakıyor.
Kendini bırakıyor, sünüyor zaten. Ondan sonra şöyle.
Hı hı. Evet. Yavaş yavaş ıspanağımızı pişiriyoruz.
Evet, şöyle.
Beşamel sosumuzu hazırladık. Bu arada
Bu arada şöyle bir ortalığı toparlayalım.
tamam.
Biraz fazla. Şöyle hemen beşamel sosumuzu sevgili izleyicilerimiz şöyle bir kenara alalım. Hafiften soğumaya bıraktık. Şöyle ortalığı da açalım sevgili izleyicilerimiz görsün diye. Pardon, şöyle ocağı da kapatalım.
Hı hı. Ispanağın biliyorsunuz birçok faydası var.
Bu arada
Ispanakları pişirmeye devam ediyoruz tabii ki. Biliyorsunuz yemeklerimizi yaparken kullandığımız malzemelerle ilgili sizlere güzel şeyler anlatıyoruz. Vitaminlerini anlatıyoruz. Ispanakta da A vitamini, C vitamini var. Ondan sonra demir eksikliği, kansızlığa çok iyi geliyor. Kaç günden beri sürekli söylüyorum, hamile anneler, bebek bekleyen anneler ne yapacaklar? Bol bol ıspanak yiyecekler. Kanlı canlı böyle pembe yanaklı tombiş tombiş bebekler inşallah dünyaya getirecekler. Çok önemli.
çok önemli. Bir de Ayşegül Hanım, şimdi ben ıspanak yaparken asıl benim çok hoşuma giden farklı bir yöntem daha var.
Evet.
Ben sürekli yaptığım ıspanak çeşitlerinde mutlaka bir tane veya iki tane havuç kullanıyorum.
Evet.
Sevgili izleyicilerimiz de kullansa biliyorsun havuç da çok yararlıdır, çok vitaminlidir.
Tabii ki.
Mutlaka bir iki tane kullansa hem çok güzel tat verecek, lezzet verecek hem de ayrıca onun yanında bir de vitamin deposu sevgili izleyicilerimiz vitamine vitamin katmış olacak.
Tabii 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 tabii. Aynen öyle. Aynen öyle. Doğru söylüyorsunuz.
Şimdi Ayşegül Hanım güzelce bir şekilde ıspanağımızı soğanla beraber kavurduktan sonra şöyle ne yapıyoruz? Yeterince bir tuzumuzu şöyle ilave ediyoruz. Tuzumuzu da fazla atmayacağız biliyorsunuz sevgili izleyicilerimiz. Ne yaptık? Beşamel sosumuza da tuzumuzu ilave etmiştik. Şu anda o kenarda yavaş yavaş soğumaya bıraktık. Ve şöyle Ayşegül Hanım'ın vazgeçemedi. Şöyle rüyasında sayıkladığı pul biberimizi de şöyle içine ilave edelim.
Ya. Ya konuklarımız bakıyorlar acaba nasıl sayıklıyor? Nasıl sayıklıyormuşum usta ben? Annem sana nasıl anlattı?
Evet, pul biber, pul biber diye sayıklıyormuş. <laughs> Ta annen öbür odada duyuyormuş Ayşegül Hanım, değil mi?
Ya sormayın usta, sormayın.
Şöyle karabiberimizi de içine ilave ediyoruz sevgili izleyicilerimiz.
Ve yavaş yavaş şöyle kavurmaya devam edeceğiz. Şimdi güzelce bir şekilde ıspanağımız kavrulurken ben de şöyle bir tane kırmızı biber, iki tane de yeşil biberlerimizden de alalım sevgili izleyicilerimiz. Bu da ona çok güzel bir renk, görüntü verecek ve farklı bir lezzet katacak. Şöyle onları da doğrayalım.
Evet, ıspanak da bu arada suyunu bırakmaya başladı usta bak.
Evet.
Çok güzel. Bu suyu da tabii ki ziyan etmiyoruz. Ayrıca çiğ olarak da ıspanağı sıkıp suyunu çıkardığınız zaman kalp rahatsızlığı olanlara özellikle uzmanlar günde bir bardak, iki bardak ıspanağı, böyle ıspanak suyunu içmeyi tavsiye ediyorlar. Bu da aklınızda olsun.
Aklımızın bir köşesinde bulunsun diyorsun değil mi?
Tabii, tabii. Allah kimseye rahatsızlık vermesin ama bakın rahatsız olmadan önce ustamız hep sürekli bu konuya değiniyor zaten.
Amin.
Rahatsızlanmadan önce, işin sonuna <laughs> gelmeden önce ne yapacağız? Önlemimizi alacağız, sağlıklı besleneceğiz. Yediğimiz yiyeceklerin, sebzelerin neye iyi geldiğini bilirsek eğer inşallah bütün rahatsızlıktan önüne geçeriz.
Evet, şöyle biberlerimizi de Ayşegül Hanım içine ilave edelim. Şöyle bir tane kırmızı biberimiz farklı bir renk versin, görüntü versin diye.
Hı hı.
Ispanağımızla beraber güzelce bir şekilde kavurmaya devam ediyoruz. Şimdi evet, şöyle bir ortalığı da hafif hafif toparlayalım. Güzel kardeşlerimizi.
Teşekkürler.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz, ıspanağımız şu anda Ayşegül Hanım sağ olsun, ellerine sağlık. Ispanağımızı hazırladı şu anda. Güzelce bir şekilde soğanımızı pembeleşinceye kadar kavurduk. Ondan sonra ıspanağımızı yavaş yavaş içine ilave yaptık ve güzelce bir şekilde piştikten sonra içine 3 adet biberimizi doğradık, ilave yaptık. Tuz, karabiber, pul biber. Güzelce bir şekilde az bir şey karabiber, tuz, pul biber içine ilave ettikten sonra ıspanağımız şu anda hazır. Biraz da sulu olmasına dikkat edeceğiz. Ve sevgili izleyicilerim, şöyle alıyoruz ıspanağımızı. Geniş bir tane tepsimizin içine gördüğünüz gibi ilave ediyoruz. Şimdi malzememizi geniş bir kabımızın içine ilave ettik. Ondan sonra ne yapıyoruz? Şöyle kaşığımızın yardımıyla ıspanağımızın tepsimizin her tarafına gelecek şekilde güzelce bir şekilde şöyle bir yaymamız lazım. Şöyle bir yayıyoruz. Ve ondan sonra kaşığımızın arkasıyla hafif dokunaraktan şöyle düzeltiyoruz. Çünkü bir tarafı kalın bir tarafı ince olmamasına dikkat etmemiz lazım. Şöyle çok hafif de gördüğünüz gibi biraz sulu kalıyor. Şimdi malzememizi döktük sevgili izleyicilerimiz, ıspanağımızı ve şöyle lor peynirimizi alıyoruz. Ondan sonra gördüğünüz gibi ıspanağımızın üzerine şöyle güzelce bir şekilde döküyoruz.
Evet, lor peyniri çok yakışacak.
Evet, şöyle
Ama istersek biz her zaman dediğimiz gibi farklı şeylerde ne yapabilirler? Kullanabilirler tabii.
kullanabilirler.
Farklı peynirler, kaşar peyniri, ondan sonra çökelek kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde güzel bir sonuç elde edersiniz.
Evet, şöyle sevgili izleyicilerimiz, lor peynirimizi kullandık. Şimdi şöyle beşamel sosumuzu hazırlamıştık. Şöyle hazırladığımız beşamel sosumuzu ne yapalım? Şöyle bir tane yumurtanın sarısını Şöyle bir ayıralım. Evet. Şöyle birbirine aktardıktan sonra güzelce bir şekilde sadece sarısını kullanacağız sevgili izleyicilerimiz. Gördüğünüz gibi tenceremizin içine yumurtamızın sarısını kullanıyoruz. Bunu biz niye kullandık şimdi sevgili izleyicilerimiz? Beşamel sosumuz daha iyi kızarsın diye, yani hani böyle yemek fırından çıktığı zaman çok fazla kızarmasını istiyorsak bir adet şöyle güzelce bir şekilde sadece yumurta sarısını beşamel sosunuzun içine ilave edin ve şöyle güzelce bir şekilde çırpın.
Tabii. Lezzetin yanında görüntü de önemli, öyle değil mi?
Görüntü de önemli, aynen öyle.
Tabii görüntüye de önem veriyoruz. Daha çok kızarsın diye, nar gibi kızarsın diye yumurtamızı ilave ettik.
Şöyle yavaş yavaş sevgili izleyicilerimiz şöyle gördüğünüz gibi azar azar bütün ıspanağımızın üzerine gelecek şekilde. Onun için beşamel sosumuz biraz sulu olmasına dikkat edeceğiz. Çünkü sonradan düzelttiğimiz zaman biraz bize sıkıntı olabilir. Onun, eğer sıkıntı olmasın
Evet. Peki beşamel sos koyu kıvamlı olursa usta, sen bazen yapıyorsun. Bunu yapmakta bir sorun yok değil mi? Sütle açabiliriz veya suyla açabiliriz.
sütle açabiliriz, suyla da açabiliriz.
Tamam. Onu da izleyenlerimize söyleyelim, paniklemesinler.
Şöyle.
Aman işte benim beşamel sosum güzel olmadı, yeniden yapayım. Buna gerek yok. Beklettikten sonra koyu bir kıvam alabilir.
Beklettikten sonra sütle açarlarsa daha iyi bir netice elde etmiş olurlar.
Evet.
Niye Ayşegül Hanım?
Tamam.
Biliyorsun su kullandığı zaman biraz koku verebilir.
Süt kullansınlar o zaman.
Onun için süt daha daha iyidir. Evet.
O şekilde sıvı hale gelmesini sağlayacaklardır.
Evet. Şöyle.
Evet, şimdi beşamel sosumuzu ıspanağımızın üzerine güzel gezdirdik. Bunu şimdi ne yapıyoruz usta? Fırına göndereceğiz. Öyle değil mi?
Evet, şöyle bir hafif bir dokunacağız. Şöyle düzelteceğiz. Ondan sonra fırına üzerine biraz kırmızı toz biber dökeceğiz.
Fırına gidecek.
Ondan sonra fırına süreceğiz. Ve şimdi sevgili izleyicilerimiz fırındaki yemeğimizi de bir alalım.
Evet, şimdi ıspanaklı sultanimiz de pişti. Üzeri nar gibi kızardı, beşamel soslu.
Fırınımızı kapatabilir misin Ayşegül Hanım?
Evet.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi ıspanağımız da zeytinyağlı ıspanak sultanımız da hazırlanmış oldu gördüğünüz gibi. Üzeri nar gibi kızardı ve şöyle bir çekelim.
Güzel yemeklerle ve her zaman ben ne diyorum sizlere, bu güzel yemekleri sağlıkla, sıhhatle, ailenizle beraber huzurlu sofralarda tüketin diyorum.
Olimpist. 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 Olimpist.